İyi misin?
Çok acayip şeyler yaşadım bugün. Ve çok acayip bir şekilde kurtuldum. Neyse bunları şimdi düşünmeyeceğim.
Yani şöyle düşün. En azından gülerek anlatacağım bir anı olarak kaldı.
Sayende.
Evet. Adaçayı yaptım. Geçmişe bir sünger çeker.
Teşekkür ederim. Ne zaman çıkışsız kalsam yanımda hep sen varsın.
Bundan sonra hep öyle olacak. Sen şimdi biraz dinlen.
Ateş konusunda vicdanım hiç rahat değil. Sonradan başımıza gelecekler de cabası tabii.
Bundan sonra başımıza ne gelirse beraber gelecek. O yüzden sorun yok. Hem sen şimdi biraz dinlen, ben aşağı iniyorum. Bir şey olursa seslen, tamam?
Ozan. Gitmesen biraz yanımda uzansan lütfen. Yalnız kalmak istemiyorum.
Tabii.
Bu hayatta güvenebileceğim bir tek sen varsın. Beni hiç yarı yolda bırakmadın. Ben çok yoruldum artık Ozan. Her an bir uçuruma düşmekten korkmadan yaşamak nasıl bir his? Bilmiyorum bile. İyileşecek miyim ben?
Tek başına iyileşmek zorunda değilsin.
Maniden sonra depresyon geliyor. Karanlık, dipsiz bir kuyu gibi. Korkunç.
İlk önce tedavi olacaksın.
Sonra
Sonrasını ben halledeceğim. <clears throat> Sen merak etme, ben halledeceğim. Hem bizim birlikte olup da çözemediğimiz bir şey var mı?
hepsi geçecek mi? Söz mü?
Söz.